Türküyü söyleye söyleye gideceksin kardeş. Salamalı 1, 2, 3, 5. Şöyle çekivereceğim perdeni kaldığım zaman. Ya bu da dolabımız. Abi bu da lavabomuz. Çamaşır makine, fırın, bakacak. Gel abi. Şöyle güzel bir banyo yaptık buraya. Lavabomuz, klozetimiz. İlk olsun Elazığ'da bu da olsun. Bütün Türkiye'de yapılıyor, bizim şehirde yok.
Tabii.
Yapalım dedik. Bir hizmet daha gelsin memlekete.
Tabii. Güzel yapmışsın abi. Eline sağlık.
Başladık. Şu araçlar da eski araç. Mesela piyasada gayet de ucuz bu araçlar. 30 bin lira, 40 bin lira, 25 bin lira. Şimdi de biraz masraf etsen bir ev gibi binip gezebilirsin. Bakma karavan yapmamışım, ayrı bir şey. Değişik araçlar memlekette benden sorulur. İşte Gakkobüs, Gıdabüs, Şahindes, Bürobüs. Çok dolap var yani. Altta var, arkada yapmışız. Üstte yapmışız. Güzel ama yani eşyanı buraya rahat rahat bırakabilirsin. Bu bir ilkti. Tabii bundan sonra daha güzellerini yapabiliriz. Pandemiyle birlikte de baktım ki talep çok oldu. Yani Türkiye'de acayip bir talep var. Tamamıyla soyunduk bu işe. 3-4 tane oldu bunun gibi yapıyoruz. İşte bu kültürü biraz aşılamak zor. Yani bu şehirde biraz geliştirmek lazım bu işleri. Onu beceremiyoruz. Bu talep olacak, büyük bir patlama bekliyorum ben. Çünkü pandemi gerçekten insanları artık rahatsız ediyor. İşte Elazığ'da bayağı bir arttı yine. Yarın bir hastalık olsa ben bu arabaya çoluk çocuğumu doldurur kaçarım, bir dağ başında otururum. Ben değişik işleri seviyorum. Değişik araç benim işim.
Daha önceden neler yaptınız?
Daha önceden Gakkobüsü yaptık, gıdabüs yaptık, bürobüs yaptık, Şahindes yaptık. Cenaze araçlarını yapıyorum belediyelerimize, başka kurumlara. Bu araç da eski atılı bir otobüstü kardeşim.
Nasıl, neler var içinde?
Bunu da getirdik böyle karavana çevirdik tertemiz bir şekilde. Eskileri değerlendirmeyi istiyorum. Yani eskiler bir işe yarasın. Bu araç artık piyasada çalışmaz ama karavan olarak çok güzel iş görür.
Neler var içinde?
İçinde kliması var, ısıtıcısı var, mutfağı var. Bir evde olması gereken her şey var kısaca. Bak işte masası ne güzel. Otur burada sevgilinle çayını kahveni iç, keyfine bak.
Arkada yatağımız var. Banyomuz, lavabomuz, mutfağımız, buzdolabımız. Yani bu araçlarda istenirse çok farklı şeyler olabilir. Ben böyle orta sınıf yapıyorum ki insanların alım gücü olsun. Dilesek bu araca 300 bin lirada masraf edebiliriz biz. Mesela televizyon var. Ama o televizyonun daha farklı versiyonu var. İşte o televizyon 15 bin liraysa bu 1000 lira atıyorum. İşini görsün istiyorum. Yani fazla lüks yapmadık biz bu işleri. Ama dileyene lüks de yapabiliriz tabii ki.
Başka. Başka ne diyebiliriz?
Daha hoş.
Bu araç atıl vaziyette duran bir araçtı. Aldık bunu işte böyle güzel şekilde yaptık. Maliyeti de 60 bin lira mal oldu bana bunun içi. Dileyene de yapabilirim. Şu anda adıma attı.
İlerleyen zamanlar.
İnşallah bundan sonra da arkası gelir, yapılır. Karavan farklı bir kültür. Yani zevk olacak. Bunu doğada gezip dolaşacak, eğlenecek.